Evet arkadaşlar, merhaba. Bu videoda size kendi ofisimi göstereceğim. Tabi ortağım da var. Kendi aracımız. Ofisimiz burası. Bulurlar Otomotiv. Evet. Kapımızı kapatalım. Ofisimiz bu şekilde. Arka kısım var. Arka kısımda tadilat olduğu için orayı göstermeyeceğim. Lavabomuz karşıda. Size çalıştığımız ofisi göstermek istedim. Ortağım Salim Bulur. Bir masamız var işte. Evrak dolabımız var. Koltuklarımız var gelen müşterilerimiz için. 30 metrekare bir dükkan. Camımız bu şekilde. Alt kısımlarını yeni yaptık. Şu gördüğünüz kısımlara da reklam yapacağız. Reklamlarımızı koyacağız. Bu duvarı yeni yaptırdık. Bu duvara da tabii reklam yapacağız. Buraya bir kapı koyacağız. Gene ufaktan isterseniz bir göstereyim arkayı. Çok dağınık. Yeni tadilat yaptığımız için, duvarı yeni ördürdüğümüz için. Lavabomuz. Lavabonun içine montaj yapacağız. Burada mutfak tezgahımız var. Buzdolabımız. İşte çekmecemiz, çöpümüz. Buraya biz yedek parçaları koyacağız. Araçlarda kullandığımız yedek parçalar, işte lastikler, gördüğünüz gibi farlar. Burayı da bu şekilde tekrardan reklamla kapatacağız. Burada gene kullandığımız ölçü aletleri vesaire, temizlik malzemelerimiz olacak. Buraya raf yapacağız. Bu gördüğünüz kısmı raf yapacağız. Raf yaptıktan sonra burayı da toparlayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olursunuz da sevinirim. Teşekkür ederim.